Yasin suresinin 18 ve 19. ayetlerinde bir uğursuzluktan bahsediliyor. Nedir bu uğursuzluk? İslam'da uğur, talih veya şans diye bir şey var mıdır?
Kaç? 440. sayfa.
Evet. İnna tetayyarna bikum قَالُوا ta'irukum falan.
Şimdi bu <clears throat> şeyde yani ayetleri birbiriyle birlikte anlamaya çalıştığımız zaman anlamlar çok farklı oluyor. Bizim verdiğimiz, mesela bizim yaptığımız meale bakarsanız orada bu anlamı görmezsiniz. Ve burada diyor ki 18 değil mi?
18-19.
Şu meale bakayım. Doğrusu siz bize uğursuz geldiniz. Şimdi uğursuz gelmeyi ne için söylenir? Yani geldin işlerimiz bozuldu, şunu yapamıyoruz, bunu yapamıyoruz. Olay bu değil. Bir toplumda Allah'ın ayetlerini okuduğunuz zaman o insanların zihinleri allak bullak olur. Siz kendiniz yaşamışsınızdır. Yani Allah'ın ayetleriyle yüz yüze geldiğiniz zaman sizin geleneksel din anlayışınız tamamen değişiyor. Erzurum'da bir arkadaşım var. Çok iyi Arapça bilir. Hocamın da talebelerindendir, en iyi talebelerinden birisidir. İyi de bir hafızdır. Bundan 1-2 ay, belki 5-6 ay önce ya da 8 ay önce neyse, tarih insanın aklında kalmıyor. Telefon etti. Yahu dedi, Kur'an-ı Kerim'i ben daha yeni keşfetmeye başladım dedi. Ya ne muhteşem bir kitapmış dedi falan. Şimdi bu sene eğitim merkezine ders veriyordu. Ders verdirmemişler. Sen misin Kur'an'ı keşfeden? Çocukların kafasını karıştıracaksın. Sen misin? Çocukların niye kafasını karıştırıyorsun? Şimdi bizim de milletin kafasını karıştırmamamız için biliyorsunuz alınan tedbirleri, gazeteler, televizyonlar, ne bileyim yani tüm kapılar kapatılarak ama milletin kafasını karıştırmayın. Millet hazır koyunken koyunluğuna devam etsin. Yoksa bunları gütmek kolay olmuyor. Şimdi olay bu. Tetayyarna bikum, yani siz de bilirsiniz kafamda uçuşuyor her şey ya. Her şey birbirine karıştı böyle. Yani zihnimde allak bullak oldu dersiniz. Uçuşuyor her şey. Olmuyor mu bu? Ulan bir türlü şey yapam, toparlayamıyorum kendimi. Öyle diyorum olmuyor, böyle diyorum, dolduruyorum dolmuyor, boşaltıyorum almıyor falan denir ya. İşte tetayyarna bikum o. İsa Aleyhisselam Antakya'ya iki elçi gönderiyor. Onlara İncil'i tebliğ etsin diye. Arkasından üçüncü elçi geliyor. Elçilerin işleri diye şey de vardır zaten İncil'de.
Orada onlar Allah'ın ayetlerini okuyorlar. Allah'ın ayetlerini okuyunca adamların sistemi bozuluyor. Ondan sonra diyor ki tetayyarna bikum, sizin sebebinize böyle zihnimiz allak bullak oldu. Darmadağınık olduk. Onlar da ne diyor? Yani leylem tentehu lenarcumennekum, bundan vazgeçmezseniz sizi mutlaka taşlayacağız. Mesela işte bizi de uzaklaştırdılar. Camide vaaz etme, hiçbir camide vaaz etmemiz şey değil. Biliyorsunuz namaz vakitleri konusunda problemlerini hallettiler. Allahü Teala'ya bunlar asla ve kat'a hesap veremezler. Onu söyleyeyim yani. %100 yanlış olduklarını bildiği halde hala bu ümmeti bu Ramazan'da da öyle yapacaklar. Bu şeyde ellerinde bir yetki var diye bunu kullanıyorlar. Bu yetkiler gider. Yarın Allah'ın huzurunda bakayım nasıl hesap vereceksiniz. Yani şimdi bizi susturmakla kendilerini kurtardıklarını zannediyor. Aynı şey işte. Bugün niye zihinleri allak bullak? İşte bir arkadaşım geldi yanıma, bizim fakültede hocalık yapan birisi. Üstad kabul edemiyorum. Hayır dedim, neyi kabul edemiyorsun? Herkes haksız da sen mi haklısın? İyi ne güzel dedim ya, dünyada senden daha güçlü bir adam yok. Bak bütün ilahiyat fakülteleri senden yana. Dünyadaki bütün İslam üniversiteleri senden yana. Kütüphaneleri ağzına kadar dolduran bütün kitaplar senden yana. Ben tek başımayım. Buyurun dedim, yanlışımı söyleyin. Haklısın. Ya yanlışımı söylersiniz ya da susarsınız. Onun için işte bu tatayyürü o demek. Zihnimiz allak bullak oldu kardeşim. Her şey birbirine karıştı. Yoksa uğursuzluk falan değil. Ha, onu uğursuzluk olarak birisi adlandırabilir, o başka. Tatayyarna galu tairukum ma'akum. Diyor ki sizin zihninizi allak bullak eden sizinle beraber olandır. O yanlış inancınızdan dolayı allak bullak oluyorsunuz. Doğruları kabul edin, tamam. Niye allak bullak oluyorsun dediğimizin doğru olduğunu anlıyorsunuz. Terk etmek istemiyorsunuz. Onun için sıkıntı oluyor. Olay bu.